Düzce büyük bir sınavdan geçti. O sınavı nasıl geçtiğini de 99 depreminden sonra hafızamıza yer eden şu cümle anlatıyor aslında. Deprem değil, bina öldürür. Düzce'deki depremde çok büyük bir enerji açığa çıktı. Yani yıkıcıydı sarsıntı. Ama yıkılan bina olmadı neyse ki. Bunu sağlayan da son 20 yılda kentsel dönüşümde kat edilen yol oldu.
Yüzeydeki sarsıntı miktarına göre de 8 büyüklüğünde bir şiddetle sarsılmıştır bölge.
Hamdolsun işte böylesi bir depremde bina enkazlarını görmüyoruz. Çöken binaları görmüyoruz.
Deprem değil bina öldürür. Düzce depremi bu sözü bir kez daha doğruladı. Kentsel dönüşüm hayatta tuttu.
Çok şükür bizim evlerimizde de yani ufak tefek çiziklerden başka bir şey yok diyebiliriz.
Deprem insanı öldüren bir unsur değil. Alınan önlemler sayesinde bu atlatılabiliyor.
Gölyaka merkezli sarsıntıda 700 bin ton dinamitin patlamasına eşdeğer bir enerji açığa çıktı. Güçlü olsa da yıkıcı değildi. Çok az binada hasar görüldü.
Bu şimdi 99 depremi gibi değil. 99 depreminde her şey yerle bir oldu.
Düzce'deki deprem aslında çok fazla yapısal hasara yol açmadı. Bunun da sebebi buradaki bina stoğunun %75'inin deprem sonrasında deprem yönetmeliğine uygun bir şekilde yapılmış olmasıdır.
Yapılaşmada maksimum zemin artı 4 kuralını uyguluyoruz. Depremde meydana gelen yıkılma sebebiyle tek bir can kaybımız yok.
Yatay mimariye geçildi, katlar azaltıldı. Daha öncesinde 17 Ağustos, 12 Kasım'da yaşadığım binalar daha yüksekti, daha fazla yıkım oldu.
Deprem sonrası hasarın büyük olmaması kentsel dönüşümün önemini gösterdi. 1999 depreminden sonra binaların büyük bir kısmı yenilendi ve bu depremde sadece bazı eski binalar hasar gördü.
O binaların yenilenmesi için de kentsel dönüşüm çalışmaları aralıksız sürüyor.